Evet. Bugün Roblox güncellemesi nasıl açılır ve nasıl yani güncellenir onu göstereceğim. Önce Google'a gidip apkpure yazıyoruz. Apkpure indir. İlk çıkana basıyoruz. Bastıktan sonra bir dakika. APK indir var. APK indire basıyoruz. Ve tekrar indir APK var. Ona basıyoruz. Yine de zararı olabilir. Gerek yok. İndirin. <clears throat> Ayrıntılar deyin. Orada zaten yüklenmiş oluyor. Evet, yüklendi. Dosyalara geliyoruz. Burada apkpure var. Yüklüyoruz. Yüklenecek. Yüklendi. Aç diyoruz. Açtıktan sonra geçe basıyoruz. Reddet diyoruz. Buraya Roblox yazıyoruz. Bir dakika. Reklamlar çıkabilir. Roblox. Evet, burada size güncelle yazacak. Siz güncelleyebilirsiniz ve VPN son güncelledikten sonra VPN'e girebilirsiniz. Hemen deneyelim. Ben de zaten şu an yüklü. Hemen girelim.
Şimdi VPN'i açtım. Şimdi Roblox'a giriyorum. Roblox'a girdim. Bakalım oluyor mu? Evet, oldu. Şu an istediğim gibi girebildim. İsterseniz dosyalardan, ikisinden uygulamalardan silebilirsiniz. VPN'i açın, her türlü girer. Bye.